Paleolitik çağ tarih öncesi yazının olmadığı, insanların sadece avlanarak ve toplayarak geçindiği zaman dilimi. Yani üretim yok. Bakın buradan Göbekli Tepe'nin, neden Göbeklitepe tarih değiştirdi, tarih kitaplarının yeniden yazılmasına sebebiyet verdi diyoruz. İşte tam da bu sebepten. Bizim tarih kitaplarında deniliyordu ki milattan önce 11.000 yılına kadar toplumda bir olma, bir kült yaratma yoktu deniyordu. Göbeklitepe bir keşfedildi. Bütün bilgiler yalanlanmış oldu. Onun için işte bu Göbekli Tepe'nin önemi buradan kaynaklanıyor. Her yerde şimdi bir Göbeklitepe, Göbeklitepe böyle bir şeyler var. Çünkü bizim bilgilerimize göre milattan önce 12.000 yılında da insanların bir araya gelip mercimek pişirdiğini öğrendik Göbekli Tepe'de. İşte en vurucu nokta bu yani. Paleolitik çağın özeti avcı toplayıcı ev yapamıyor. Neolitik çağa gelince insanlık çağ atlıyor. Nasıl atlıyor? Şimdi söyleyeceğim. Evet. Şimdi Homo Sapiens kitabını okuyanlar vardır. Mutlaka biliyorsunuz insan türünün Homo sapiens'le Neandertal'den ürediğini ama Neanların, kısaca Nean diyoruz onlara, Neanların bir şekilde zayıf kaldığı için ölüp gittiğini bizim Homo sapiens'ten devam ettiğimizi öngörüyoruz bugün. Paleolitik çağ insanı bakın ölülerini nasıl gömüyor. Hiçbir şekilde besin üretemiyor. Bu adamlar ne yapıyor? Şimdi burada görmüş olduğumuz avcılık malzemeleriyle avlanıyor. Ya hayvan yiyor ya da bitki topluyor. Bu çok önemli. Hunter, gatherer İngilizcesi, avcı, toplayıcı Türkçesi ve milattan önce 11.000 yılına kadar bütün insanlık böyle yaşıyor. Şurada gördüğümüz gibi. Ev de yapamıyor bu adamlar. Ev yapamıyor, yiyecek üretemiyor, mağaralarda yaşıyor, ağaç tepesinde yaşıyor. Böyle yani, hani Allah'ın adamı gibi. Şimdi, evet. <laughs> Şimdi bir devrim geliyor arkadaşlar. Bakın avcılık malzemeleri.
Evet, şimdi bir devrim geldi. Bütün biliyorsunuz tarih, kitaplarda, filmlerde şurası Ankara Medeniyetleri Müzesi'nden bu sahne, bu oda hep alınır. Burası Konya'nın Çumra ilçesinde Çatalhöyük dediğimiz, hani insanlığın, gerçek anlamda insanlığın başladığı yer. Çatalhöyük. Hangi anlamda insanlık burada başlıyor? Paleolitik çağ insanına göre burada çok önemli bir devrim var. Ve tarihçiler diyorlar ki dünyaya gelmiş geçmiş en büyük devrim ve evrim Neolitik devrimdir diyorlar. Neolitik çağ insanı bir şeyi keşfediyor arkadaşlar. O da tarım yapmak. İlk defa insanlık tarihinde tarım yapılmasına başlanması Neolitik devrimi getiriyor bize. Ve işte ondan sonra yavaş yavaş ilerleyen, milyonlarca yıl içerisinde ilerleyen, gıdım gıdım ilerleyen insanlık bunun bulunmasıyla zekada, ekonomide, sosyolojide, kültürel anlamda devrim yapıyor. Neden? Çünkü artık efendim inekti, koyundu, bilmem ne peşinde koşmasına gerek kalmıyor. Adam bir toprağını ekiyor, sonra yan gel yat düşün, Allah düşün. Ne yapıyor? Matematiği buluyor. Ne yapıyor? Felsefeyi buluyor. Ne yapıyor?
Bravo.
Efendim şeyi buluyor. İşte bak, düşün düşün işin hesabı buradan başlıyor. <laughs> Halbuki o tarihe kadar adamlar av peşinde koşuyordu. Akşam da yani yorgunluktan ölüp kalıyordu. Ama şimdi düşünmeye başlıyor. Bakın şöyle bir küçücük evden nasıl düşünmeye giderek ve hızlanarak gelişen bir insanlık tarihi var. Bu insanlar nasıl yaşıyor? Şimdi ilk defa biliyorsunuz buraya kadar mağarada yaşadı insanlık. Şimdi ilk defa Çatalhöyük'te ev yaptı. Dünyanın ilk metropolüdür bu arada Konya. Çatalhöyük dünyadaki ilk metropoldür. Şöyle bir ev yapıyor kendine. Kapısı yok. Şuradan tavandan bir delik açıyor. İniyor çukur gibi eve. Pencere yok. Ondan sonra kendine bir ateş şey yapıyor. Burada. Bakın orada ilk defa tahıl ürettiği için bugün bile biliyorsunuz gurme restoranlarda böyle baharatlar dövülerek falan getiriliyor ya. Gurme restoranın atası bu. Taşla dövüyor. Şimdi yine dünya tarihinde çok önemli bir şey gösteriyorum.
Tam karşıya bakın. Bir tane bunun örneği Göbeklitepe'de bulundu. Çok benzeri. Göbeklitepe ataerkil bir kült üzerine konuşlanmıştır. Buradaki kültür tamamen ana tanrıça kültürü üzerine konuşlanmıştır. Neolitik kültür. Bakın şurada belki anlamayabilirsiniz ama bu orijinaldir. Çatalhöyük evinden kazınıp getirilmiştir. Doğum yapan ana tanrıça. Biraz tabii gittikçe daha yıpranıyor ışıklandırmadan da dolayı. İki bacaklarını ve kollarını yana açmış doğum yapan bir kadını betimliyor. Buradaki kabartma. Yine şurada dünyanın ilk resimleri dediğimiz bir tane bunların eşi yalnız Fransa'da La Croix firmasında mağarasında bulundu. Yine bir avcılık seremonisini gösteren bir resim var burada. Ortada bir boğa, arkasında ve yanında koşan ve dans eden bir secret yapan, bir tılsım yaratmaya çalışan insanlar var. Şurada. Bu da yani yine bu medeniyet tarihinde Neolitik'in ilk resimleri olarak geçiyor. Evet, başka unsur olarak şimdi boğaya tapıyorlar. Yani boğaya tapıyorlar derken onun gücüne tapıyorlar tabii. Yani daha Tanrı bilinci de yavaş yavaş bu insanlarda yeşermeye başlıyor. Düşündükçe düşündükçe ne yapacak? Bizi yaratan biri olsa gerek demeye başlıyorlar. Paleolitik'te o yok mesela. Şimdi ikinci bir unsur, bu insanlar bu platform dediğimiz, seki dediğimiz yerlere hasır döşek seriyorlar. Bugün aynı Çumra köyünde düzenek böyle yani hocam. Aynen. Kerpiç. Ölülerini bir tek bu fark ediyor bugün Çumra'da. Ölülerini de yattığı yerin tabanına gömüyorlar. Bu bizim arkeolojide in situ, in situ dediğimiz aynen bulunduğu gibi bulunuyor. Hiçbir şekilde şey yapılmıyor, düzeltilmiyor. Olduğu gibi alınıyor, in situ buraya getiriliyor. Kazı başkanı değildi de Elizabeth Hanım tarafından. Aynen bulunduğu gibi korunuyor. Bir anne ve çocuğu.
Hangi döneme denk geliyor bilginiz var mı?
Neolitik çağ, milattan önce 11.000.
11 bin.
11.000. Ve bakın bulunduğu gibi dedim, çocuğunun kolunda bilezik var. Çocuğun kolunda bilezik var. O bile üzerinde duruyor. Bir